Altaş T V ana haberlerine iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer'in Ordu'da düzenlenen toplantıda yaptığı konuşmayla başlayacağız. Bakan Özer, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü iki bin yirmi üç Türkiye raporu değerlendirme toplantısında konuştu.
Hem bu anlamdaki sosyal politikaların hem de e,
Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer, Ordu Valisi Tuncay Sonel ve protokol üyeleri Ordu'da düzenlenen Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü iki bin yirmi üç Türkiye raporu değerlendirme toplantısına katıldı. Saygı duruşuna mütakip İstiklal Marşı ile başlayan programda Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler Genel Müdürü Hasan Ünsal açılış konuşmalarını gerçekleştirdi.
Ülkemizin her köşesinde olduğu gibi ordumuzda başta eğitim olmak üzere birçok yatırımlar geldi. Devletimizin şefkatini, sıcaklığını, merhametini, güler yüzünü yetim öksüz evlatlarımıza, ki çoğu öğrencilerimiz bunlar, engel olan vatandaşlarımıza, şehit ailemize, gazilerimize göstermeye gayret ediyoruz. Sayın Bakanımızın şehrimize gelmesiyle son birkaç haftada Allah razı olsun o kadar güzel yatırımlar geldi ki çocuklarımız, gençlerimiz adına ben Sayın Bakanımıza ve emeği geçen tüm Milli Eğitim camiasına şükranlarımı arz ediyorum.
Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, kıymetli Bakanımızın başkanlığında çok güzel bir çalışmalar sürdürmekte. Türkiye sadece izleyen değil, artık izlenen bir ülke durumuna geldi eğitim vesilesiyle. Yapılan çalışmalar gerçekten e, gururumuzu arttırmakta, övüncümüzü arttırmakta. Zaten biraz sonra O E C D raporuyla bunu göreceğiz. Ben de aynı zamanda Avrupa Konseyi'nde yerel yönetimde Türkiye'yi temsil eden biri olarak burada eğitimin aynı zamanda belediyecilikle birlikte çok iyi bir kombinasyon oluşturduğunu, temelini oluşturduğunu görüyoruz.
Malumlarınız olduğu üzere Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü, yani kısaca O E C D, üyelerinin ekonomik kalkınmasını teşvik etmeyi ve dünya çapında eğitim sistemlerinin gelişimine katkı sağlamayı amaçlayan uluslararası bir kuruluştur.
O E C D kapsamlı eğitim raporları ve analizleri aracılığıyla ülkelerdeki eğitim sistemlerinin şekillendirilmesi ve iyileştirilmesinde çok önemli bir rol oynamaktadır. Her şeyden önce O E C D'nin hazırlamış olduğu eğitim raporları ve analizleri karar vericilere, politika yapıcılara ve eğitimcilere çok değerli bilgi ve öngörüler sağlamaktadır.
Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer yaptığı konuşmada son yirmi yılda ülkede yapılan eğitim yatırımlarına ilişkin konuştu. Eğitim sistemi ilk kez demokratikleştirildi dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın diğer alanlarda yaptığı atılımların ötesinde eğitimde yapmış olduğu atılım, seferberlik aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, bu aziz millete yapmış olduğu en büyük armağan. Siz eğer eğitimde erişim problemini çözemezseniz, kaliteyi bir kenara bırakıyoruz. Erişim problemini çözemezseniz sizin insan kaynağınızı verimli bir şekilde kullanabilmeniz mümkün değil. Ama iki binli yıllardaki eğitimin karnesini biz biliyoruz. Hemen hemen eğitimin tüm, ilkokul hariç eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranları yüzde ellinin altında. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı şey neydi? Birincisi fiziki yatırım. Yani okul yapacaksınız ki çocuklar okula rahat bir şekilde en yakın lokasyonda erişebilsinler. Eğitimin önündeki antidemokratik uygulamalar kaldırıldı. Bu ülke eğitim sistemi kendi öz kızlarına başörtüsünden dolayı eğitime erişimi yasakladı. İşte bu yasaklar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kaldırıldı. Katsayı uygulaması AK Parti iki bin ikide iktidara gelmesine rağmen on yıl sonra kaldırılabildi. Öyle kolay kaldırılmadı. Mesleki eğitimi öyle bir sekteye vurduralım ki dediler. Bu ülke iş gücü piyasası aradığı elemanı bulamasın. Yine müfredatta çok ciddi değişiklikler yapıldı. Bu O E C D raporunda da bunu görüyoruz.
Ardından Paris Eğitim Ateşesi Doktor Hayri Eren Suna tarafından Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü iki bin yirmi üç Türkiye raporu sunumu gerçekleştirildi.
Tabii çok kısaca değineceğim. Neden O E C D bu kadar eğitim politikalarına bugün etki eden hale geldi, bu kadar önemli, itibarlı bir hale geldi? Bunu da ifade etmek lazım.
Bakan Mahmut Özer gerçekten Ordu'ya geldiği günden itibaren adeta Ordu'nun çehresini değiştirdi, sahanın tozunu arttırdı. Her gittiği ilçe milyarlarca liralık yatırım bıraktı. Ordu'ya da muazzam kazanımlar elde edilmesini sağladı. Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi kurulacağını ifade etmişti Sayın Özer ve o fakülte resmi gazetede yer aldı.
Ordu'ya geldiği günden bugüne müjdeleri arka arkaya sıralayan Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer kente bir eğitim yatırımını daha kazandırdı. Sadece ilkokul, ortaokul ve lise değil, yükseköğretim alanında da Ordu'yu zirveye çıkaracağız diyen Bakan Özer'in bir girişimi daha başarıyla sonuçlandı.
Ordu Üniversitesi'ne Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi kurulması Cumhurbaşkanı kararnamesiyle resmi gazetede yayımlandı. Bakan Özer yaptığı paylaşımla bu müjdeyi duyurdu. Özer, Ordu'ya ne söz verdiysek hayata geçireceğiz dedik. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle resmi gazetede yayımlanan kararla Ordu Üniversitemize Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi kuruldu. Şehrimize, öğrencilerimize hayırlı olsun dedi.
AK Parti Ordu Milli Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak hem teşekkür hem de yirmi sekiz Mayıs için destek istemek suretiyle Kabadüz ilçesindeydi.
Ayın yirmi sekizinde aman sakın gevşemeyelim. Aman bildiğimiz herkese söyleyelim. Teröristlerle işbirliği yapan adamları tarihe gömelim.
Kaynak yirmi sekiz Mayıs ve teşekkür için yeniden sahaya çıktı. İkinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi için çalışmalarına ilk günden başlayan AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak ilk olarak Kabadüz ilçesini ziyaret etti. Ziyaretlerinde on dört Mayıs için teşekkürlerini ileten Kaynak, Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya'yı ziyaret etti. Kaynak ardından Başkan Kaya ile birlikte AK Parti Kabadüz İlçe Başkanı Ergin Hatipoğlu'nu ve teşkilatı ziyaret etti. Başkan Hatipoğlu ve Başkan Kaya burada birer konuşma yaptı.
Sayın Vekilim ikinci sıra adayımızdı. E, meclise gönderdik. Ona hayırlı olsun diyorum. E, teşekkür ziyaretinde ilçemize geldi. Hoş geldin diyoruz.
Sayın Vekilimin Türkiye Yüzyılı çerçevesinde yürütmüş olduğu, mecliste de yerini aldığı, üç tane milletvekilimizin de meclise gittiği bir seçim sürecini geçirdik. Ama seçim sürecimiz devam ediyor.
Ardından teşkilat üyelerine hitap eden Kaynak, mecliste ezici bir çoğunluğa sahip olduklarını ifade ederek muhalefetin bütün umudunun kırıldığını söyledi.
Hakikaten parlamentoda ezici bir üstünlük aldık. Şimdi öyle bir denge oluştu ki karşımızda bütün dünya birleşti.
Evet.
Karşı tarafın bütün umudu kırıldı. Çünkü neyin geleceği belli. İkinci yarıda en yüksek kim alırsa o.
Evet.
Biz zaten şu anda iki buçuk milyon oy farkındayız. Aramızda iki buçuk milyon oy var. Öyle hani seksen bin, yüz bin falan değil. Bu sefer bunu katlayacağız, göreceksiniz bakın.
Kaynak bu ikinci turda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a oy vererek bütün dünyanın emperyalist güçlerini yeneceklerini söyledi.
Biz bu ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan'a oy vererek ne yapacağız biliyor musun? Bütün dünya emperyalist güçlerini yeneceğiz.
Evet.
Kaynak ardından on dört Mayıs'ta yaklaşık yüzde yetmiş oranında bir destekle AK Parti'nin yanında olan Kabadüzlü hemşehrilerini ve esnaflarını ziyaret etti. Destekleri için herkese teşekkür eden Kaynak yirmi sekiz Mayıs için de söz aldı.
AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak'ın bir başka adresi ise Perşembe ilçesi oldu. Yine vatandaşlara, teşkilatlara teşekkür etti. yirmi sekiz Mayıs'taki seçimler için de destek istedi.
yirmi bir yıldır iktidarda kalıp hala eze eze orada duruyoruz ve yine duruyoruz. Yine alacağız.
Kaynak bir diğer ziyaretini Ordu'nun Perşembe ilçesine gerçekleştirdi. Perşembe'de ilk olarak AK Parti Perşembe İlçe Başkanlığı'nı ziyaret eden AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak'ı Başkan Mehmet Çalış, teşkilat üyeleri ve Perşembe Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tandoğan karşıladı.
Sayın Vekilim bize teşekkür etmeye gelmiş. Allah razı olsun. Allah muvaffak etsin. Allah utandırmasın. Başarılar diliyoruz.
Sayın Vekilimi tebrik ediyorum. Hem ilçemize, ilimize, ülkemize büyük hizmetler yapacağını düşünüyorum.
Burada teşkilata hitap eden Kaynak, yirmi sekiz Mayıs akşamı zaferin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olacağını belirtti.
Ayın yirmi sekizinde inşallah, yirmi sekizde akşamı sandıklar açıldıktan sonra biz şunu göreceğiz. Kim varsa bizim karşımıza dikilmeye çalışan, içerideki şer güçleriyle, P K K örgütüyle, bütün haramzadelerle karşımıza dikilen yapıların hepsi yerle yeksan olacak.
Ordu'ya, Perşembe'ye yapılması gereken her şeyi mecliste birebir takip edeceğini ifade eden Kaynak, şimdi Türkiye yüzyılı başlıyor dedi.
Bu şehre yapılması gereken her şeyi sonuna kadar takip edeceğim. Perşembe'ye yapılması gereken her şeyi sonuna kadar takip edeceğim.
İlçe başkanlığının ardından Perşembelilerle kucaklaşan ve esnafları ziyaret eden Kaynak, on dört Mayıs için teşekkür etti, yirmi sekiz Mayıs için sandık mesajı verdi. Kaynak, hayatını kaybeden Doğru Yol Partisi eski Perşembe İlçe Başkanı Muhlis Acartürk'ün ailesine ve yakınlarına taziye ziyareti de gerçekleştirdi. Ardından ilçede bir iş yerinin açılışına katılan Kaynak, davetlilerle birlikte kurdeleyi kesti, hayırlı olsun dedi. Perşembe Belediyesi'ni de ziyaret eden Vekil Kaynak, Başkan Tandoğan'la ilçe hakkında istişarelerde bulundu.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel, Ordu'ya kısa sürede yapılan yatırımlar nedeniyle Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Millet, Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer ve Ticaret Bakanı Mehmet Muş'a teşekkür etti.
Hem Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş hem de Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'den taleplerimiz olmuştu. Bunların sırayla gerçekleşiyor olmasından mutluyuz. İlki fındığımızın olmazsa olmazı lisanslı depoydu. Bunun izninin çıktığını öğrendik. Şimdi daha rentable olması için Ordu'nun mutlaka cazibe merkezi olarak ilanı gerekiyor. Bunun da takipçisi olacağız. Son toplantımızda Sayın Mahmut Özer'den Gölköy'de hizmet verecek bir yüksekokul talebimiz olmuştu. Yüksek gerilim iletim hatlarının e, konusunda hizmet verecek bir yüksekokuldu bu. Ve iş güvenliği konusunda e, yine bir e, içinde bölüm açılacaktı. Bunun gerçekleştiğini de duyduk. Ve bu haber bizi son derece mutlu etmiştir. Bunun ikinci adımı da sadece Soma'da ve Erzincan'da olan bu hatlarda çalışacak işçilerin ve iş gücünün lisanslandırılması için e, mutlaka gerekli olan işbaşı eğitiminin Ordu'ya getirilmesi çalışmaları vardı. O da sürüyor takibimizde ve yine ticaret odamızın öncülüğünde yakın zamanda gerçekleşeceğine inanıyoruz. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Ordu Valisi Tuncay Sonel, Fatsa ilçesinde Kırkal, Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi projesi kapsamında destek verilen işletmelere ziyarette bulundu.
Ordu Valisi Tuncay Sonel, Fatsa ilçesinde Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi projesi kapsamında destek verilen işletmelere ziyarette bulundu. Vali Tuncay Sonel'e Fatsa Kaymakamı Avni Kula, Stajyer Kaymakam Merve Kartal, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, DOKAP Başkanı Hakan Gültekin, İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz da eşlik etti. Vali Sonel, Bulaman Mahallesi'nde Özgü Uğur Arslan tarafından Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi projesi kapsamında yüzde elli hibe destekli olarak faaliyete geçen Topraksız Tarım Çilek Üretimi Projesi uygulama alanında incelemelerde bulundu.
Aile işletmesi. Hep akrabalarımız çalışıyor. Eşim de bizim.
Maşallah ya, tebrik ediyorum vallahi, çok güzel.
Sera tesisini gezerek bilgi alan Sonel, Özgü Uğur Arslan çiftini tebrik ederek Kırsal Kalkınmayı Destekleme Programı çerçevesinde Ordu genelinde yüz kırk milyon lira tutarında çiftçilere destek verildiğini söyledi.
Şu an Fatsa ilçemizde topraksız tarım e, yapılan modern seramızdayız. E, çilek üretimi burada yapılıyor. Özge Hanım kardeşimiz e, aile işletmesi. Çok başarılı bir kadın çiftçimiz. Önce kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
E, Tarım ve Orman Bakanlığımızın e, kırsal kalkınmayı destekleme programı çerçevesinde Bizim ordumuz genelinde yüz kırk milyonluk çiftçilerimize destek verildi.
Teşekkür ederim.
doksan dokuz projeye karşılık.
Kadın üretici Özge Arslan ise sera içerisinde yüz on bin adet çilek fidesi bulunduğunu, bunun karşılığında yüz bin ton çilek üretimi hedeflediklerini belirtti.
Burası Karadeniz bölgesinde ilk olma özelliği taşıyan modern topraksız tarım çilek serası. E, ailemizle birlikte kurduk. Tamamen aile işletmeciliği yapıyoruz. yüz on bin fide diktik buraya. yüz on bin fide karşılığında ortalama e, rekoltemiz yüz ton civarında bir ürün elde etmek istiyoruz. Ya, piyasa sıkıntımız kesinlikle yok. İhracat bağlantılarımız var ve devamında yapmayı planlıyoruz Allah nasip ederse. İnşallah desteklerinizi de bekliyoruz bu konuda.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Vali Tuncay Sonel, Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Projesi kapsamında destek verilen işletmelerden birisi olan Bolaman Mahallesi'nde bulunan soğuk hava deposu ve kanatlı parçalama paketleme tesisine de bir ziyaret gerçekleştirdi. sekiz kişinin istihdam edildiği ve bölgenin kanatlı et talebinin karşılandığı işletmeyi gezen Vali Sonel, şirketin yönetim kurulu başkanı Yalçın Ünal'dan detaylı bilgi aldı. Ekonomiye ve istihdama sundukları katkı dolayısıyla teşekkür etti.
Başka türlü burası zaten evet, olmaz.
İkizceli muhtarlar ilçelerine yapılan yatırımlar münasebetiyle Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ziyaretinde bulundu.
Dört yıl boyunca İkizce ilçesine yapılan yatırım ve çalışmalar vatandaşların yüzünü güldürdü. İkizceli muhtarlar İkizce Belediye Başkanı Osman Karga ile birlikte Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e iki bin on dokuz yılından bu yana hayata geçirilen yatırımlar için teşekkür ziyaretinde bulundu. Gerçekleştirilen teşekkür toplantısında Başkan Güler muhtarların talep ve önerilerini de dinledi. İlgili birim amirlerinin hazır bulunduğu toplantıda muhtarların talepleri masaya yatırılarak değerlendirildi. Muhtarlara bir konuşma gerçekleştiren Başkan Güler, İkizce'ye altmış iki milyonluk yatırım yaptıklarını söyledi.
Biz zaten yapacağımızı yapacağız. Ee, daha da fazla yapacağız. Bütün arkadaşlar işte suyuydu, yoluydu, çöpüydü. Bunların hepsini zaten öncelikli olarak ele aldık. Mümkün olduğu kadar hizmetleri çoğaltmaya çalışacağız. Şimdi sahillere ağırlık verdik. Şimdi yukarıdan aşağıya ineceğiz. Şimdi oralara ağırlık vereceğiz. Arkadaşlarımıza ihtiyaçlarınıza göre bakarlar.
Yani aşağı yukarı altmış iki milyon lira, yani altmış iki trilyon yatırım yapmış size. Hem OSKİ'siyle hem yoluyla toplam keş para yani. Bugünkü parayla bunu yapmaya kalksan en az üç katı, yani yüz seksen iki yüz milyon liralık yatırım demektir. Trilyon yani. Ee, bunları yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Toplantıda söz alan İkizce Belediye Başkanı Osman Kaygı ise yapılan çalışmalardan dolayı Başkan Güler'e teşekkür etti.
Sizle çalışmak bizim için bir onurdu.
Evet.
Ve bu çalışmanın inşallah önümüzdeki dönemde devam etmesini istiyoruz. Hedefimiz öyleydi, öyle biliyorum hedefimizi. Ben size hemşehrilerim, muhtarlarım ve belediye meclis üyelerim adına çok teşekkür ediyorum.
Bize sağ olun. Bize teşekkür.
Hürmetlerimi sunuyorum.
Ünye ilçesi Bayramca Mahallesi'nde Aile Sağlığı Merkezi ve yüz on iki istasyonu hizmete girdi.
Ünye'nin Bayramca Mahallesi'nde üç Ekimli Aile Sağlığı Merkezi ve yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu hizmete açıldı. Hayırsever Göç Kardeşler tarafından yapımı üstlenilen Ayşe Göç Aile Sağlığı Merkezi ve yüz on iki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu hizmet vermeye başladı. Vatandaşlar verilen hizmetlerden memnun kaldı. Ünyeliler Aile Sağlığı Merkezi yapımında emeği geçen herkese teşekkür ettiler.
Ünye Bayramca Mahallemize Ayşe Güç Aile Sağlığı Merkezi açılmıştır. Az önce annem muayeneye getirdim. Gerek personellerin yaklaşımı, gerek doktorların yaklaşımı, gerekse iş konforu olarak gayet güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Gölköy ve Aybastı ilçelerini birbirine bağlayan yolu sıcak asfaltla buluşturdu.
Ordu'da Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan sıcak asfalt seferberliği tüm hızıyla sürüyor. Başkan Güler'in öncülüğünde devam eden çalışmalarda Aybastı ve Gölköy ilçesini birbirine bağlayan toplam uzunluğu dokuz kilometre olan grup yolu sıcak asfaltla buluştu. Aybastı Kayabaşı Mahallesi ile Alacalar Mahallesi ve Gölköy Düzyayla Mahallesi'ne hizmet eden ve ticari açıdan öneme sahip olan grup yolu sıcak asfaltla buluştu. Ordu Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri toplam uzunluğu dokuz kilometre olan güzergahta çalışmaları tamamladı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler sıcak asfalta kavuşan yolun iki ilçeye ticari, sosyal ve kültürel açıdan büyük katkı sağlayacağını belirterek yolun hayırlı olmasını diledi. Sıcak asfalta kavuşan mahalle sakinleri ise Başkan Güler'e teşekkür etti.
Ordu'da gemi üretimi yapan firma ihracat yaptığı ülkelere bir yenisini daha ekledi. Firma Soçi'den dört gemi siparişi aldı. Hazırlıklarına da başladı. Firmanın yetkilisi, firmanın yönetim kurulu başkanı, Rusya'daki firmanın yetkilisi, Ordu'daki firmanın yönetim kurulu başkanı, iş insanı Muammer Kaya'yı ziyaret etti. Kaya ziyarette yaptığı açıklamada daha çok üretim yaparak Ordu'nun ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceklerini ifade etti.
Ordu'nun Altınordu ilçesinde faaliyet gösteren gemi sanayi, gemi ihraç ettiği ülkeler arasına Rusya'yı da ekledi. Soçi'de faaliyet gösteren firma balıkçı teknelerini yaptırmak için Ordu'yu tercih etti. Dört gemi siparişi alan firma imalata başladı. Ordu'nun ekonomisine ciddi katkıda bulunan gemi sanayi, Soçi'ye ihracat gerçekleştirmek üzere çalışmalarını sürdürüyor. Firmanın yönetim kurulu başkanı Muammer Kaya, gemi siparişi veren firmanın temsilcisiyle bir araya geldi. Kaya yaptığı açıklamada iki ay sonra teslimatı gerçekleştireceklerini belirtirken Ordu ekonomisine katkı sağlamaya devam edeceklerini söyledi.
Bize dört tane balıkçı gemisi siparişi verdi. E, biz de gemileri yaptırmaya başladık. Şu anki halleri e, kabuk halinde. İki ay sonra Allah izin verirse Soçi Limanı'na, Türkiye'den Soçi Limanı'na, Ordu'dan Soçi'ye balıkçı gemisi ihraç ediyoruz. E, bunun yanı sıra biz daha önceden de geçen yıllara bakarsan Moritanya, Umman, Fas gibi ülkelere de gemi gönderdik buradan balıkçı gemisi. Şimdi de e, Soçi'ye gönderecek, gönderiyoruz inşallah. Bu arkadaşımız da oradan bizi tercih etti. Kendine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Ordu Valisi Tuncay Sonel Halk Günü toplantılarını bu haftada devam etti. Bu haftaki toplantıda altı yüz on yedi vatandaşımızın derdine derman oldu.
Ordu Valiliği görevine başladığı günden beri her hafta çarşamba günlerini Halk Günü toplantılarına ayıran Vali Tuncay Sonel, bu haftada gerçekleştirdiği Halk Günü'nde yöre insanıyla bir araya geldi. Eski valilik binasında sabahın erken saatlerinden itibaren sorun, şikayet ve taleplerini iletmek isteyen altı yüz on yedi vatandaşla buluşan Vali Sonel, vatandaşların hal ve hatırlarını sordu. Kendisine iletilen talepleri kurum yöneticileriyle birlikte çözüme kavuşturarak dualarını aldı. Halk Günü toplantılarının üç yıldır düzenli olarak devam ettiğini belirten Vali Sonel, devletimizin ve hayırsever dostlarımızın katkılarıyla eğitim, sağlık yardımı, tedavi masrafları, gıda paketleri, alışveriş kartları, çocuk kıyafetleri olmak üzere tüm yardımlarımızı yapıyoruz. Özellikle yaşlı, engeli olan ve çocuklu olan ailelerimizi bekletmeden taleplerini sonuçlandırmaya ekip arkadaşlarımızla birlikte özen gösteriyoruz diye konuştu.
Vali Tuncay Sonel, Halk Günü'ne Çamaşörmeli Mahallesi'nden gelen Emine Uygun isimli vatandaşın uzun yıllardır yol sorununu da çözüme kavuşturmanın mutluluğunu yaşadı.
Sen merak etme. Gelsin. Sen merak etme.
Halk Günü'ne anne ve babasıyla birlikte gelen çocuklarla da yakından ilgilenen Vali Sonel, onlara çeşitli hediyeler vererek sevindirdi.
Altınordu'da inşa edilen Rüsumat No dört biliyorsunuz ki orası Orduların destan yazdı. Bu vatanın nasıl kurtulduğunu gösteren anıtlardan birisi. Büyükşehir Belediyesi tarafından hem Rüsumat No dört gemisi inşa edildi hem de açık hava müzesi yapıldı orası. Bugünlerde ise o alan ziyaretçi akınına uğruyor.
Kurtuluş Savaşı'nda Batum'dan yüklendiği cephaneyi İnebolu'ya götürmek için yola çıkan ve düşman gemilerinden kaçarken orduya sığınan, yöre halkı tarafından cephanesi boşaltılarak denize batırılan, düşmanın uzaklaşmasıyla yeniden su üstüne çıkartılan Rüsumat No dört gemisi Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in girişimleriyle Ordu'ya kazandırıldı. Büyükşehir Belediyesi tarafından tarihi destanını yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla Altınordu ilçesi sahilinde inşa ettiği Rüsumat No dört gemisi ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün orduya ayak bastığı alanda inşa edilen Açık Hava Müzesi içerisinde yeni müzecilik anlayışıyla tasarlanmış sergi salonu, dönemin denizcilik alanına ait replika eserler, Rüsumat Kaptanı Yüzbaşı Mahmut Gökbora'ya ait silikon heykel, cepheye taşınan canlandırma mühimmatlar yer alıyor. Açıldığı günden bu yana vatandaşların ilgisinin yoğun olduğu Rüsumat No dördü en çok ziyaret edenler arasında öğrenciler yer alıyor. Özellikle anaokulu düzeyinde gruplar halinde yapılan gezilerle çocuklar tarihi geminin hikayesini öğretmenleri aracılığıyla öğrenme fırsatı yakalıyor. Öte yandan gemiyi ziyaret edenler hazırlanan bilgilendirme yazıları ve görsellerle desteklenen argümanlarla da bilgi sahibi oluyor. Gemiyi ziyaret eden ve tarihi gemi hakkında öğrencilerine bilgi veren Ordu Boztepe Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Sınıfı Öğretmeni Esra Günal, çocukların tarih bilincini artırmak için müze gezilerine büyük önem verdiklerini söyledi.
Biz çocuklarımızın tarihini bilen, değerlerini bilen, geçmişini bilen e, bir nesil olarak yetişmesini istiyoruz. O yüzden alan gezilerine bu şekilde özellikle tarihle ilgili ve yarın da on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz bayramı nedeniyle Çocukların daha da bir tarihini bilinçli olarak tanımaları, öğrenmeleri için böyle bir gezi tertip ettik. Boztepe Mesleki Teknik Anadolu Lisesi uygulama sınıfı olarak. Burayı yapan, bize sunan herkesin emeklerine sağlık. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ediyoruz.
Rüsumat No dört gemisi ve Açık Hava Müzesi haftanın yedi günü saat sabah on ila on dokuz saatleri arasında ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte ana haberle görüşeceğiz ama bu akşam saat yirmi birde Fikir Meydanı var. Ee, geçtiğimiz on dört Mayıs'ta yapılan seçimi sonuçlarını, yirmi sekiz Mayıs'ta ne olur o durumu ve depremzede vatandaşlarımıza hakarete varan yorumları değerlendireceğiz. Yaklaşık iki saat sonra kaçırmayın diyelim. Fikir Meydanı'nda görüşünceye dek hoşça kalın.